Öğrenciler için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bir sürü etkinliğe katıldık, hediyeler topladık. Gayet verimli oldu bizim için, bilgiler edindik. Biz de hukuk öğrencisiyiz. Kurum avukatları lazım oluyormuş burada, demiryollarıyla hava meydanda görüştük. Gayet faydalı ve eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlarım da çok memnun. Devamını bekliyorum. Üniversitemizde olması güzel. Diğer yaşıtlarımız, arkadaşlarımın da üniversitelerinde olup daha çok gençlerin gelişimine yönelik etkinlikleri destekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Ben de bu etkinliklerin, organizelerin faydalı olduğunu düşünüyorum öğrenciler açısından. Özellikle staj imkanları açısından öğrencilere büyük imkanlar sağlıyor. Ve bu etkinliklerden haberdar olması için de öğrencilerin çeşitli kulüpler aracılığıyla, WhatsApp grupları veya Instagram sayfaları aracılığıyla bunları araştırmaları ve bu imkanları sonuna kadar değerlendirmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Böyle şeyler tabii ki üniversite öğrencileri için çok güzel. Hani çevre şeyi de sağlıyor ama çok da olmasını istiyoruz, yani artılmasını istiyoruz böyle şeylerin. Bizim alanımıza Ulaştırma Alt Bakanı tabii ki çok verimli oldu bu sene.
Çok güzel bir faaliyet olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz gidemiyoruz belki ama bu fuar bizim ayağımıza gelmiş oldu ve bu sayede yeni yeni bilgiler de öğrenmiş olduk. Ben çok mutluyum. İlk defa böyle U Fest Ulaştırma Festivali'ne katıldım. Bence devamlı gelmesini gerektiğini düşünmekteyim. Ya açıkçası ben şu an eczacılık öğrencisiyim. Hani ben burada bir staj bulamayabilirim ama elektrik elektronik mühendisleri bence güzel bir staj imkanı bulabileceği bir fuar. O yüzden kesinlikle onların daha da çok katılması gerektiğini düşünüyorum.
Bence bu tarz etkinliğin olması çok güzeldi. Özellikle Karadeniz halkının ilgisini çektiğini düşünüyorum. Bunun tüm Türkiye etrafında yapılması gerek öğrenciler gerek halk için güzel bir şey olacağını düşünüyorum.
Ben gayet güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Burada bir nevi çalışan bir insanım. Standların yapılmasından tutun işte gelen insanların tanıtımları gayet güzel. Bence her ilde olması gerektiğini düşünüyorum. Buradan teşekkür ediyorum. U Fest.